Krampon oyunundan hepinize sevgiler, saygılar. Az önce sonuçlanan Sivasspor Galatasaray maçı 1-1 sonuçlandı. Kritik pozisyonlar, penaltı pozisyonu, maç içinde çıkan olaylar, sarı kartlar, ikinci sarı karttan gelen kırmızı kartlar var. Volkan, öncelikle şunu sorayım. Sivas'ta hava fena değildi ama tabii soğuk da. En azından bir yağış var.
Ama ben daha soğuk olacak, daha soğuk olacak sanki zannettim ama değildi yani. İyiydi hava. Sivas'a göre iyiydi yani.
Evet. Sivas'ın şartlarına göre evet çok iyiydi.
Evet.
Galatasaray'ı nasıl buldun? Sivasspor'u nasıl buldun? Önce maçla ilgili kısa değerlendirmeni alalım, sonra devam edelim.
Ya maçın geneli kötü bir maçtı zaten. Yani Sivasspor hele bir sahaya çıktı. Anlamadım ne oynadıklarını. En son yani dizilişi nasıl diziliyorlar diye baktım. 5 defans, 3 orta saha, 2 forvet şeklinde bir dizilişleri vardı. Hani 3-5-2 mi oynuyor, 5-3-2 mi oynuyor? O beşli sürekli kalıyor. İşte kenarlar bazen çıkıyor. Ama iki forvet hep iki forvet olarak kaldı. Ya orta sahayı 3 kişi üçlü kurdu. Beşli defans kurdu. Galatasaray bir baskı kurdu zaten. Yani sen beşli defans kurarsan, önüne üçlüyü koyarsan ileride zaten top tutamazsın. Top da tutamadılar zaten. Galatasaray bayağı bir ilk 20-25 dakika bayağı bastırdı. İki top zaten direkten döndü. Akabinde zaten ilk yarının son dakikalarında bir de gol oldu. Ama ikinci yarı Sivas yaptığı değişikliklerle Bülent Hoca oyuna bir müdahale etti. Oyun biraz döndü. Ondan sonra ama Galatasaray'ın tabii eksiği çok. Galatasaray'da hep genç futbolcular, genç çocuklar oynadı. Sağ kanat ismini ya yok, sağ kanatta oynayan çocuk çok aksadı.
İyi de oynadılar ya Volki.
Üzüldüm, onun adına da üzüldüm. Daha çok genç, 17-18 yaşında.
Ama normal abi. Şimdi hangi Galatasaraylı tutup da şimdi kızabilir o çocuğa?
Çok aksadı çocuk ama. Ya kızamaz tabii ama işte.
E, şeyden gelmiş. U17'den gelmiş. Oynamış çocuk. Elinden gelen bu. Stres var, heyecan var. Olacak tabii bunlar.
Ya ikinci yarıda ikinci yarıda 3 tane genç aldı Okan Hoca oyuna.
Fenerbahçe'de de olur. Beşiktaş'ta var.
İkinci yarıda 3 tane genç aldı. Yani hele golü yedikten sonra 2 tane aldı.
Çok şaşırdım.
Golü yedi, golü yer yapmaz hemen iki değişiklik yaptı.
Çok şaşırdım.
Bence Mertens'i biraz erken çıkarttı sanki oyundan. Bana öyle geldi.
Ama biraz da yoruldu ya Mertens.
Ya yoruldu ama yani Mertens de çok iyi işler yapıyor ya Galatasaray'ın orta sahasında. Bence çıkmaz çıkmaz.
Abi Torreira var ya, bu şeyler var ya, hızlı koşan fareler var. Speedy Gonzales mi diyorlar onların ismi. Abi adam nasıl bir şey ya?
Evet.
Toptan hızlı koşuyor ya.
Çok çok iyi adam.
Hüseyin Bolt gibi.
Çok iyi adam.
Ben çok beğeniyorum.
Çok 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 iyi adam. Ama işte o da inanılmaz itiraz.
Çok beğeniyorum.
Sürekli yerde çok itirazlı kendini bozuyor yani. Yapma bunları yani, gerek yok, futbolunu oyna ya. Yani bir 70. dakikalarda Sivas biraz yüklenmeye başlayınca başladı yine Torreira yerlere yatmaya.
Oyunu soğutmak için.
Oyunu soğutmak için ya ya normal ama yani futbolu çirkinleştiriyorsun.
Ya hak veriyorum da. Yani normal bir şey. Deplasmanda bir abi.
Ben o zaman para verip de niye alayım yayıncı kuruluşta seyredeyim? Niye futbolu çirkinleşiyorsun abi? Kalk ayağa oyna işte.
Ya sonucunda da işte zaten geldi yine son ya 84'te 85'te bir penaltı oldu.
Şimdi
İşte
dur şimdi oralara gelmeyelim. Notlarım var. Onları bir sorayım sana. Öncelikle Galatasaray senin söylediğin gibi ilk yarıda bayağı bir pozisyon buldu. Bu Sivas'ın birazcık da topu önde oynamaya çalışması ve Sivas'ın defansının çok fazla orta sahayla arasında bir mesafe kaldı. Atılan her top tehlike yarattı. Buna ne diyorsun? Acaba kurguda mı bir Bülent Hoca hata yaptı?
yani defans. Ya ben zaten ilk başta bir inanamadım. Bir 10 dakika seyrettim. Allah Allah, dizilişe bakıyorum şimdi sahada. Ya 5 tane sabit oynuyor defans. 3 tane de önünde oynuyor, 2 tane de onun önünde oynuyor. Ya şimdi sen beşli defans yaparsan zaten üçüncü bölgede topu nasıl tutacaksın? Tamam, üçüncü bölgeye top atıyorsun. Güçlü kuvvetli de adamlar, santraforları. Ya ama tutamıyorlar yine de yani. Çünkü alver yapacak kimse yok. Takım geride kalıyor. Oyun boyu uzalıyor. Ya ben anlamadım. Ama ikinci yarıda değişikliklerle hoca biraz da ortak oldu oyuna.
Galatasaray defansı özellikle uzaktan atılan yani defanstan çıkan toplarda çok hamleleri de çok iyi. Abi zamanlama hamle. Onun için topu tenis topu gibi bir atıyor tık hemen geri geliyor. Galatasaray pozisyona giriyor.
Evet. Zaten zaten çok savaştılar.
O konuda biraz.
Yani Nelson, Abdülkerim çok savaştı. İnanılmaz savaştılar yani. Orada iki tane santrafor, birisi Barrow, ötekisi de Koita'ydı. Onlarla bayağı bir savaş yaptılar orada.
Hı hı.
Onlar orada top tutmaya çalıştı ama yani şimdi topu alıyor, tutuyor. Barrow da Koita da top tutuyor ama yani geriye bir pas yapamıyorlar. İkiye bir yapamıyorlar. Topu dağıtamıyorlar çünkü yani onlara gelene kadar Galatasaray basıyor. Bastınca topu kaybediyorlar zaten. Bir saçma sapan bir şey yapmış hoca ama ikinci yarı bir değişiklikler yaptı. Biraz daha takımı oturttu ama bana göre kötü bir maçtı yani. Maç iyi bir maç değildi.
Galatasaray biraz şanslı olsaydı belki ilk yarıda en azından iki topundan biri direkten döndü.
Ya iki tane iki tane top direkten döndü zaten.
Biri şanslı olsa belki farklı şeyleri 2-0 olsaydı sonuç belki farklı şeyleri konuşuyor olacaktık.
İki tane top.
Ama ben genel anlamda senin söylediğin gibi ben Galatasaray'ı beğeniyorum. Yani olacak Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta herkes puan kaybedecek.
Ya kaybedecek canım.
Bu şey değil yani.
Ya daha bu derler ya köprünün altından ne sular geçecek diye.
Tabii. Taş basket yaptı.
Daha daha çok var ya.
Peki abi gelelim şu son dakikalara. Özellikle defans forvetten Bülent Hoca bir forvet çok yoruldu. Onu çıkarttı.
Zaten Koita gol olduktan sonra Koita'yı aldı zaten, hemen bir orta saha aldı oyuna. For, Forvet'i tekli Rodriguez'i bıraktı.
Aynen, aynen.
Hemen bir tane orta saha aldı. Orta sahayı kuvvetlendirim diye Koita'yı oyundan çıkarttı. Koita da çok yorulmuştu zaten. Normal zaten çıkartması da.
Yoruldu abi adam ya.
Orta sahayı da biraz kuvvetli tutayım dedi hoca. Orta sahaya bir tane aldı.
Sence böyle ilk yarıda başlasaydı birazcık daha bir direnç seyredebilir miydik? Maç anlamında Sivas'ın biraz direncini görebilir miydik?
Ya, ya ben zaten yani hocanın bu anlamadım nasıl çıktı sahaya, hangi taktikle çıktı, hangi şeyle çıktı yani beşli savunma, önüne üçlü, önüne ikili. Çok, çok enteresan geldi bana. Anlamadım. İkinci yarı belki herhalde aklı başına geldi. Biraz daha derli toparlı toparladı da takımı. Değişikliklerle beraber biraz daha iyi oldu Sivas. Ama ilk yarı yani ben hatta çıktığında 3 3-5'lik olur dedim Sivas yani.
Evet.
Yani ne kadar kapanırsan o kadar gol yersin. Kapanan takım her zaman gol yer. Karambol de olsa yer.
Yani birazcık daha topu orta sahada ve birinci bölgede tutabilse daha rahat ederlerdi ama zor oldu.
Olmadı.
Galatasaray için de biraz tabii şey oldu işte, kırmızı kart var, bir pozisyon, penaltı pozisyonu var. Özellikle penaltı pozisyonu Kerem Demirbay'ın. Yani top şöyle geliyor, tak bir çarpıyor ama sence hani kaleye doğru vurulan bir şut değil diye mesajlar geliyor. Acaba sence penaltı mı, bir yorumunu alayım abi.
Ya bu tartışılmaz yani. Ya penaltı tartışılmaz yani, o penaltı. Eline çarptı, o iş bitti. Hakem verdi. Bırak bir kere de versin yani. Hani kaleye de gitmese başka yere de gitse bence bir kere de versin artık ya. <laughs> Bir kere olsun yani.
Ya zaten hemen vermedi. O da bir hakem de bir şaşırdı.
Bir tereddütte kaldı ama niye, çok da önündeydi yani pozisyonda.
Acaba
Niye tereddütte kaldı onu anlamadım.
çok net görünüyordu da o cisim neydi falan filan, el miydi kol muydu falan derken Sivaslılar biraz itiraz edince haklı olarak.
Yok, çok çok net penaltıydı ya. Yani çünkü eli de açık yani. Eli de açık. Mesela Kerem orada, Kerem itiraz ediyor.
Açık açık abi şöyle oluyor.
Top diyor işte kale yönüne de gitmiyor. Ya kendine avantaj sağlıyorsun. Belki orada Sivasspor'un önüne düşecek. Vuracak, gol olacak. Kendine avantaj sağladığın için bu çok net penaltıydı yani.
Tabii.
Sonra çok itiraz ettiler. Acayip itiraz ettiler.
Kerem ilk orada sarı kartı gördü değil mi atılmadan önce?
İlk orada zaten sarı kartı gördü.
Evet.
Ondan sonra ayağına bastı.
İtirazdan bir sarı kartı gördü. Peki son dakikalarda dakika 90 artı 3 olması lazım yanılmıyorsam. Oyunun sağ tarafında Kerem'in gelip bir ayağıyla sürtme pozisyonu var. Top taça çıkıyor ama öncesinde bir faul çalınıyor ve ikinci sarı karttan Kerem atılıyor. Buna da çok itiraz etti. Ben anlayamadım pozisyonu. Faul var mı?
Yok, ayağına Uğur Çiftçi'nin ayağına bastı orada. O pozisyonda tabii tabii o yok yok, o pozisyonda ayağına bastı.
Bastığını gördün mü sen? Ben net göremedim. Onun için bir şey
Ayağına bastığı için hem faul hem sarı kart zaten. Orada sarı kartı verdi. Ondan sonra ana avrat gitti, dümdüz gitti. Dördüncü hakeme, üçüncü hakeme, beşinci hakeme. Ne kadar varsa küfür etti. Bakalım ne kadar ceza yiyecek. Çok küfür etti. Ya inanılmaz küfür etti. Okan Hoca zapt edemedi yani. Küfür ediyor, ediyor. Okan Hoca sus diyor, hala küfür ediyor.
odasına girerken de devam ediyordu.
Ya inanılmaz küfür etti ya. Yani bütün yayıncı kuruluş zaten hani dudak okumadan zaten anlaşılıyor neler söylediği. Şey dördüncü hakeme bir küfür etti. İnanılır gibi değil. Yani sen iyi de dördüncü hakeme niye küfür ediyorsun? Yani dördüncü hakemle senin ne alakan var? Onu niye küfür ediyorsun? Pozisyon önünde değil, öteki tarafta. Hakeme de aynısını al topu sen oyna falan dedi, bir şeyler dedi. Ondan sonra döndü küfür etti tekrardan. En az 3 maçtan başlar. Ondan sonra 5 mi olur 7 mi olur? Gerçi itiraz mı itiraz, bir maç yarım maça bile düşürürler onu ya.
Ben sana söyleyeyim. Benim şeyim bir maç. Bir maç ceza.
Abi yani ki o zaman küfür eden herkese bir maç vereceksin abi. O zaman yani küfür ettiyse bir maç vereceksin.
Niye? Fred küfür mü etti? Tamam, Fred küfür mü etti de 3 maç aldı, 2 maç aldı?
Fred küfür etmedi. Fred küfür etmediği için 3 maç aldı. Sonra onu 2 maça indirdiler. Çünkü küfür olmadığı için. Onu 2 maça indirdiler. E şimdi bu
O zaman bunu da hakkı o zaman 2. Madem öyle, değil mi?
bariz ama bu bariz küfür ediyor.
Ya tamam, barizi barizi o zaman iki maç hakkıdır yani. İkisinde küfürden dolayı hani şey oluyor ya, öyle tartalım.
Bir tanesi küfür etmedi.
Adaletimiz olsun.
Bir tanesi küfür etmedi.
Tamam. Tamam. Şimdi küfür edildi deniyor ya, onun için söylüyorum.
E tabi o zaman yani 3 maçtan 2 maçı indiriyorsan senin dediğin gibi onda 3 maç verir.
İtham bu yönde ya.
Ondan sonra indirir bir 2 maç.
Ama evet, iki maça iner. Onu söylemeye çalışıyorum.
2 maç olur. Yani 2 maç mı olur artık ona bakacağız. Federasyon ne karar verecek bilmiyoruz. Ama yazık yani bence yapmaması lazım.
Tabii.
Yani bu kadar küfür etmemesi lazım. Gerek yok ya zaten yani maçın 90 artı 6. dakikası maç bitmiş. Adamın ayağına basmışsın, sarı kartı görmüşsün, kırmızıyı da görmüşsün. Ya bırak tamam gördün. İkinci sarı karttan kırmızı gördün. Bir maç oynamayacağım bitti. E ya bu kadar üstüne gidip bu kadar küfür etmek sana 3-4 maça belki mal olur ya belli mi olur?
Peki şey de şimdi böyle konuşuyoruz da hani orada da bir sen futbolcusun, daha rahat anlayabilirsin, empati kurabilirsin. Hani artık son ataklar burada faul yapmadığına belki inandı kendisi, hissetmedi dokunduğunu o anda.
Ya o olabilir. O maç o maçın içindeki şeyle o olabilir.
Onun için bir itiraz etmiş olabilir.
Bilmiyorum. Yani hissetmemesini zannetmiyorum.
Tabii yani.
O biliyordur. O bastığını tahmin ediyor. Biliyor bastığını zaten. Bastı da zaten.
Hani belki faul olacak, kart olacak kadar bir hareket olmadığını falan düşünmüş olabilir.
Abi faul olacak diye ayağına bastı. Ayağına bastığı anda sarı kart bitti. Yani her pozisyonda biliyorsun yani en ufak bir ayak basmıyor. Hakem çat diye hemen sarı kart veriyor. O da ona da aynısını yaptı yani.
Tabii canım. Yani Kerem'in
Ha belki hakem hakem belki vermeyebilirdi. Sarı kartı vermezdi. Sadece faul verebilirdi yani. Genel Türk hakemleri bu işleri yapıyorlar yani. Eyyam yapmak için. Ama yani Zorbay Küçük'ten yani hiç beklemediğim bir performans gördüm ya. Ya inanılır gibi değil.
Hakemi nasıl buldun? O sorum oydu.
Mükemmel.
Sen konuyu açtın. Hadi devam et bakalım.
Mükemmel. Mükemmel yani. Yani ben hiç böyle bir şey olacağını tahmin etmedim. Yani Zorbay Küçük'ün bu şekilde maç yöneteceğini hiç yani bilmiyorum hatırlamıyorum. VAR hiç devreye girmedi maçta değil mi? Hiç VAR devreye girmedi.
Yani girmedi.
Hiç girmedi. Hiç devreye girmedi.
Hani böyle yarım girer gibi oldu tam penaltı pozisyonundan sonra tam böyle hareketlendi, penaltı oldu.
Hiç girmedi. Bir Sivasspor pozisyonu var.
Ondan sonra iş bitti zaten.
Ha, bir Sivasspor pozisyonu var. Oraya çok itiraz etti Galatasaraylılar. Abdülkerim yere düştü. Yerine düşünce eline çarptı falan filan. Ya orada zaten o şey değil, penaltı değil, adam yerde zaten yere düşüyor, eline çarpıyor top yani öyle penaltı olmaz.
Evet. Konuşmuyoruz bile o konuyu canım zaten.
Ha, yani o konuşmuyoruz bile öyle bir penaltı olmaz.
Aynen.
Onlar ona çok itiraz ettiler. İkincisi de dönüp bunun eline çarpınca itirazlar daha fazla olmaya başladı. Hani orayı vermedim burayı niye veriyorsun gibilerinden. Yani siyahla beyaz gibi bir pozisyon yani imkanı gri pozisyon bile değil yani o.
Hmm.
Yani öyle bir penaltı olmaz zaten. Yani Zorbay Küçük helal olsun. Ben şoklardayım yani.
Fener maçlarında görmek ister misin?
Yok.
İstemem.
<laughs> Şunu unutma Volkan'cığım. Bozuk bir saat bile günde iki kere doğruyu gösteriyor.
İşte Zorbay da bugün nasıl olduysa bana çok enteresan. Çok iyi maç yönetti ya.
<laughs> Özellikle Galatasaray'ın Sivas maçının berabere bitmesinden sonra Volkan, Kayseri ile içeride oynaması sence futbolcular için de bir şans mıdır? Nasıl değerlendirirsin maçı?
Şans tabii.
Yanılmıyorsam pazartesi günü oynanacak.
Zaten kendi sahalarında oynayacaklar. Kendi sahalarında da baskın oynuyorlar. Sakat olan futbolculardan da birkaç tanesi dönerse Galatasaray Kayserispor'u ben zaten içeride yener diye düşünüyorum. Fazla zorlanmaz. Fenerbahçe'de zaten Gaziantep'te biraz sıkıntılı bir deplasman olabilir. Fenerbahçe'de ama yani ne kadar sıkıntılı olsa da Fenerbahçe'nin de kazanacağını düşünüyorum ben. Bu haftalar bence böyle geçer gider diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum Volkan'cığım. Değerli izleyicilerimizin de bugün Kandilini kutluyoruz.
Evet, iyi kandiller herkese.
Hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz efendim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı destek olarak yazmanızı özellikle rica ediyoruz sizlerden. Saygılar, sevgiler sunuyoruz efendim. Hoşçakalın.
İyi akşamlar diliyoruz herkese. Görüşmek üzere.